Son, son, son. Dümdüz yolda düştün saçma. Çinçila burada panik yapma. Dedikoduyu duymam hayır. Son sözüm burada kanun sayılır. Sen çalarsın. Kimi ayılır, kimi bayılır. Diğer sevmez ama kutu kola sayılır. Çinçila her gün tekrar ölsün. Alem şimdi gün yüzü görsün. Rüzgar evde tersine dönsün. Yalnızken sen geleceği görsün. Çinçila her gece tekrar ölsün. Dostlar evde çarşafı dursun.
Arabayı gördü, aklına girdi, patinajı çektim. Geldik mum gibi, dut gibi, alem mum gibi. Kapıları tuttu ellerde, emin ellerde makine. Girişte şefim el pençe, masamız aynı en köşe. Girişte şefim el pençe, gördüler hepsi gözleri döndü. Çinçile her gün tekrar öldü. Çinçile bunların hepsini gömdü. Çinçile bunların hepsini gördü. Hepsi de kördü, her gece gördü. Alem sonunda gün yüzü gördü. Her gece her gece çinçile öldü.
Çinçila her gün tekrar ölsün. Alem şimdi gün yüzü görsün. Rüzgar evde tersine dönsün. Yalnızken sen geleceği görsün. Çinçila her gece tekrar ölsün.
Yok, ben artık katlanamayacağım. Midem kaldırmıyor.
Evet tamam.
Yani tiksindiğim birine karşı ondan hoşlanıyormuş gibi davranmak falan. Yok yani, yapamıyorum artık.
O neydi ya?
Ama yok kimse.